Aile içi şiddetin mutlaka bir bedeli ödeniyor mu? Çocuk bunu travma olarak içselleştirmediyse yine sorun yaşar mı?
Yani aile içi şiddeti çocuğun travma olarak içselleştirmemesi mümkün değildir ki. Yani orada bir pozisyon seçmiştir kendisine. Ya kurbanı seçmiştir ya da zalimi seçmiştir. Kim güçlüyü seçmiştir. Ondan biri olmuştur. O yüzden farkında değildir travma yaşadığını. Ama o travmanın kendisi budur zaten. O ikisinden herhangi birini seçmek travmadır zaten. Bunun dışında kaldığını düşünenler de vardır. Onlar da şoktadır hala. Yani hissetmiyorlardır. Bir şey hissetmiyorlardır. O yüzden böyle bir şeyden etkilenmemek diye bir şey söz konusu olamaz. Etkilenmediğini düşünmenin kendisi de travmanın belirtilerinden bir tanesidir. Henüz oradaki yarıların hiçbirisine dokunmamıştır bu kişi. Dolayısıyla etkilenmemek diye bir şey söz konusu olamaz yani. Tam da tersine en fazla etkilenmiş kişi odur ki hiç etkilenmediğini düşünüyordur. Yani travmaların özelliği bu arkadaşlar. Travma bizim farkında olmadığımız kısım. Yani travmanın kendisi ve onunla başa çıkamadığımız her şey bizde onu bilinç dışına atmak anlamına geliyor. Yani mesela bu soruyu soran kişinin sorusu buna denk geliyor. Farkında değil belki kendisi ama o travma o kadar büyük ki ona hiç dokunmamış. Dolayısıyla hiç etkilenmediğini düşünüyor. Şimdi bu bir savunma mekanizması. Yani çok büyük olaylar yaşadığında insan onu unutuyor. Ama unutmuyor aslında. Unutan kısmı bilinçli zihni unutuyor. Bilinçsiz tarafına atıyor bunu. Şimdi insanın en büyük sorunu bu. Aile dizimi bizim çalıştığımız esas konu bu zaten. Bu yüzden aile dizimi travma çalışmasıdır. Yani sen ya da sen değil. Doğrudan sen kendi travmalarını çalışmak bir travma işidir. Psikolojinin işidir daha fazla ama aile dizimi ne yapıyor? Aile sistemindeki travmaları çalışıyor. Unutulan, yok sayılan, geride bırakıldığı düşünülen, etkileri yok sayılan. Sen onun etkilerini yok saydıkça hayatında istemediğin şeyler olmaya başlıyor. Yani neden? Çünkü sen bilinçsiz tarafına ittiğin için olayı, o olayın sonuçları da bilinçsiz olarak arada hiçbir farkındalık olmadan sana gelecek demektir. Yani sen aradaki bağlantıyı kuramazsın. Ben şöyle hissettiğim için bu başıma geliyor diyemezsin. Çünkü o etkinin kendisini, senin üzerindeki etkisini dışlamış durumdasın. Attın direkt, unuttun. Çocukken böyledir. Çocuk başa çıkamadığı bir şey olursa hayal kurmaya başlar. Yani çok hayalperest çocuklar şeydir yani, çok travma yaşayan çocuklardır. Hayal dünyasından geçtiği bir dönem olur çocuğun ama bu da travma ile ilgilidir. Çünkü dünya kocaman, 2-3 yaşında çocuksun sen. Neden o çocuklar 2-3 yaşlarında, 4 yaşlarında süper kahramanlarla özdeşleşiyorlar? Çünkü bütün dünyayı kurtarabileceklerini, kontrol edebileceklerini düşünmek istiyorlar. Çünkü dünya diye bir şey var etrafında ve hiçbir fikri yok neyin nasıl olduğu ile ilgili çocuğun. Ne yapıyor çocuk? Bilinçsizce ben süper bir kahramanım, dünya üstü güçlerim var. Herkesin, hiç kimsede olmayan güç bende var. Çocuk doğrudan bununla özdeşleşiyor. Neden? Çünkü o bile bir travma. Çünkü Ulan annesi gidiyor gelmiyor akşama kadar. Ne oluyor bilmiyor. Akşam diye bir şey de yok çocukta. Düşün anne yok gitti gidiyor beni terk ediyor diye hissediyor. Bununla başa çıkması lazım. Baba bilmem ne yapıyor. Bazen ses tonu yükseliyor. Baba seni hiç görmüyor falan. Gidiyorsun okula işte bir çocuklar var. Büyük çocuklar seni itiyor kakıyor falan. Hiçbir şeyi kontrol edemiyorsun. Sadece savunmasız ve korunmaya muhtaç haldesin çocukken. Ne yapıyorsun? Süper bir kimlik yaratıyorsun kendine. Kahraman kimliği. Yani Amerika'da da koca koca insanlar o kahraman filmlerini seviyorlar, seyrediyorlar. Çünkü çocuk gibi hissediyorlar kendini. Yani öyle bir durum var yani. Oradan gelme bir şey bu ama her toplumda böyle kahramanlar vesaireler var zaten. Yani bunun bile sebebi bu yani. Onu demek istiyorum. Çocuk küçücükken, zayıfken, hiçbir şey yapamayacakken, çok başa çıkamayacak herhangi bir durum geldiğinde ne yapıyor? Kendisi kapatıyor, hayal dünyasına gidiyor. Yani gidiyor işte gökyüzünü düşünüyor, pilot olduğunu hayal ediyor, uçuyor, unutuyor. Yani o anın içinden kopup gidiyor. Dolayısıyla bedenini de terk ediyor. Yani bedenini de içini dolduramıyor. Ne yapıyor? İçeride biraz saklanıyor. Hayal dünyasına ve zihnine kaçıyor. O yüzden vücudunu hissedememek, bedeninle bağını hissedememek, duygularını fark edememek, duygularınla hareket edememek, duygularına güvenmemek, bunların hepsi travma belirtisi. Sen duyguları reddedersin çünkü. Olumsuz duyguları reddedersen onunla birlikte bütün duygularını hissedemez hale gelirsin. Bir süre sonra o yüzden duygularını da kontrol edemediğin için herhangi bir şey seni kırılgan hale getirebilir. Herhangi bir şey seni ağlatabilir. Herhangi bir şey seni üzebilir. Herhangi bir şeyden rahatsız olur. Çünkü aradaki bağ kopuk yani. Bilinç dışından geliyor. Hop bilince geliyor. Sadece sonuçlarını görüyorsun. Bunun gibi o aradaki bağ koptuğu için sen olaylarla senin etkin arasındaki şeyi görmezsin. Olaylar senin başına geliyor ve sen kendi kurban gibi hissedersin. Bir sürü şey, hep sürekli kötü şeyler başıma geliyor dersin. Ya da sürekli beni erkekler terk ediyor. Sürekli erkekler bana saygısız davranıyor. Hiç bana para gelmiyor. Hiç bilmem ne olmuyor. Bunların hepsi sen sanki hiçbir şey yapmıyorsun ya da her şeyi çok doğru yapıyorsun. Sonuçlar kötü çıkıyor gibi geliyorsun. Aradaki bu bağı reddetmek, o sorumluluğu fark etmemek, yani yaptığın ya da yapmadığın şeylerin sonuçlarını arandaki şeyi, ilişkiyi kuramamak travma belirtisi zaten. Dolayısıyla böyle bir şey varsa sizde zaten o travmayı atlatmış durumda değilsinizdir. Eğer soran kişi böyle hissediyorsa.